Evet, harika bir hafta diliyorum sevgili arkadaşlar. Bu hafta hem zorlayan hem de kolaylaştıran etkiler var gökyüzünde. Bir yandan ilişkilerde gurur, ego, restleşme ve inatlaşma yüzünden zorlanma yaşayabiliriz. Özellikle hafta ortasında beklenmedik çıkışlar, kırılmalar ve küslükler gündeme gelebilir. Ama iyi tarafı şu ki bu gerilim aslında bizi neyi artık tolere edemediğimizi gösteriyor. Hafta sonuna doğru işler bambaşka bir boyuta taşınıyor. Çünkü gökyüzünde Başak Burcu'nun son derecesinde, analitik derece diyoruz biz buna, yirmi dokuz derece çok güçlü bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulmayla ilgili zaten ayrıca bir video çekeceğim ama bize yük olan her şeyi temizlemeye geliyor bu tutulma. İşte işler, düzenler, sorumluluklar, günlük rutinler vesaire her şeyde bir düzenlenme, toparlanma olacak. Aslında e, burada adım da attıracak. E, Burada neyi bırakıp neyi devam ettireceğimizi daha iyi göreceğiz. Zor yanı ise bu kararların sorumluluk gerektirmesi olacak. Yani kaçış yok. Gökyüzü bize adeta ya toparla ya toparlanmaya zorlan diyecek. Ve işin en merak uyandıran kısmı bu tutulma etkisi sadece bu hafta değil, önümüzdeki ayları da şekillendirecek. Güneş tutulmalarının etkileri yaklaşık bir yıl sürer. Aslında bu, bu hafta neyi bırakmaya, seçmeye hazır olduğunuza bağlı ama bu hafta alacağınız kararlar önümüzdeki bir yıl için sizi etkileyecek. Bunu da söyleyeyim istedim. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.